Hepinize merhaba arkadaşlar. Hani kumbaramı patlattık videosu gelmişti. Kumbaramı patlattık, param ile bisiklet aldık. Kantuş olduğu için videosunu çekemedik ama kapıda sürerken videosu gelecek. Durduruyoruz. Bay bay. Merhaba. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi tanıtıyorum. Burada püskülleri var arkadaşlar. Bunu indirip kaldırabiliyoruz. Biz şimdilik indirdik. Burada sepeti var. Ve burada tutabiliyorsun arkadaşlar. Böyle yapınca yetiyor. Bir dakika, benim ayağım yetişmiyor. Anne, baba benim yardım istiyorum.
Göstereyim bak.
Tamam.
Tamam. Bir tane sür bakayım yukarıya doğru. Görelim güzel sürebilecek misin?
Tamam. Çık baba.
Korkma. Biraz kenara doğru. Evet, baba da yardım etsin. <laughs>
Kullanıyorum. Aa, ben seni öyle geçtim gitti.
Bana doğru gel. Bu biraz büyük ya, alışacaksın süre süre. Aferin, önüne bak. Evet. Bugün arabalar çok. Babiş bizi avcılara götürsün. Orada güzel güzel süreriz, tamam mı?
Ne zaman?
Müsait olduğumuz bir zamanda. Tamam mı?
Bay bay arkadaşlar.